Hoşuma gitti. Sen neden hala uyumadın küçük kız?
Sen
He?
uyumak istemedim.
Neden uyumadın sen hala küçük kız?
Uyumadım. <laughs>
Sen beni baban zannediyorsun değil mi?
Evet.
Hayır. Babanın ruhunu çaldım, içine ben girdim mi?
Ben babamın kokusundan anlarım. Sen hayırdır? Ben sana bir gelirsem.
Artık elimden kurtulamazsın. Küçük kız. Küçük ve minik kız.
Gitti yallah. Yallah.
Seni yiyeceğim.
Cahiş. Cahiş cahiş.
Senin ruhunu ele geçireceğim. <laughs> Sen neden yatmıyorsun? Neden uyumuyorsun küçük kız?
Yakalıyorum.
<laughs>
Hayırdır sen? Ben babamın kokusundan anlarım.
Nasıl ama?
Yakıyor baba.
Yakıyorum değil mi? Dur ya, yapma ya.
Korktun değil mi?
Şş, korktum tabii. Senden çok korktum yani. Sen niye korkmadın benden?
Korktum.
Korktun mu?
Aa,
<laughs> Bir gün abini böyle korkutak mı?
korktum.
Gece.
Eh.
Şş. Şöyle yüzüme maskeyi takayım. Şöyle. O uyurken karanlıkta lambayı da tutayım yüzüme.
Acı.
Ari.
Ay.
Bak şöyle sen yat. Yat şuraya. Şöyle bak. Şöyle yüzümde lambayı tutayım. Şöyle elimde lamba varmış gibi.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Hayvan diye kalkar. Baba baba diye.
Baba baba buradayım.
Kocaman oğlan ağlamaya başlar.
Ağlama.
Babam da babam, babam da babam diye. Allah'tan böyle şeylerin olmadığına inanır. Ya defolun gidin başımdan. Ben rahatsız etmeyin de diyebilir yani. O şey de var ya. Kalk ya kalk. Şu da oyun oynuyor.
He.
Sen niye bunu benim yüzüme sıkıp duruyorsun?
Benim sıkmadım.
Bırak şunu.
Ya ben ıslak ya.
Bırak. Hı. Bu ne var bunun içinde?
Su.
<laughs> Ay yüzüm nemlendi kız. Güzel bir icatmış.
Güzel duyacağım.
Ee.
Ağaç bir gibi kokuyor.
Şş, anneni de korkutalım mı böyle?
Annem artık.
Hı? Vallahi bence terliği kafamıza attı inan kafamızı yarar ha.
Yok. Hayır yok. Allah korusun böyle. Böyle. Aa böyle.
<laughs> Bayılır diyor yani. Böyle hı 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 diye gider.
Bir bağırıyor. Diye.
Bağırmaz bağırmaz şöyle. Hadi yatağa.
Hadi.
Yeter bu kadar komedi.
Ver mısın mısın mı?
Hadi yeter bu kadar komedi. Üf, sıkma ağzımı.